Pınar. Güzel kızım. Geldim canım. Babam burada bak. Ben yanındayım. Ayıramadılar yine bizi. Bir cam, bir kelepçe. Onları saymazsan beraberiz güzel kızım. Sahi ki sen yine çocuk olmuşsun. Pencerede nöbetten dönmemi bekliyorsun. Ben eve girince koşup sarılıyorsun. Gözlerin kapanıyor. Dizime yatıp hemen uykuya dalıyorsun. Ben sana bakmaya kıyamıyorum. Saçlarını okşuyorum. Uyurken gülümsüyorsun. Ellerin sıkı sıkı elimde. Sabah nasıl oluyor bilmiyorum. Gün doğuyor. Yine sen. Her gün, her saat sen. Ben bu ömrü senin için yaşadım kızım. Sen oradan kalkamazsan ben bu İstanbul'a ağır gelirim. Düştüğüm yerden kimse kaldıramaz beni. Hiç kimse. Hiç. Oğlum.
Baba. Ben öleceğim utancımdan baba. Koruyamadım Pınar'ı baba. <laughs> Bebeğimizi koruyamadım. Bana emanetti onlar. Sahip çıkamadım baba.
Yapma. Yapma oğlum.
Benim yatmam lazımdı orada baba.
Ali. Aslanım.
Ne yatması? Benim ölmem lazımdı baba. Karımı, bebeğimi kaybediyorum.
Senin bir suçun yok. Bak bana. Bak. Senin bir suçun yok, anladın mı? Suçlular belli. Ben gideceğim. Pınar yine sana emanet. Herkes sana emanet. Pınar dönecek. Bize, çocuklarına dönecek. Sen inanacaksın buna. Dimdik bekleyeceksin. Yapabilir misin aslanım bunu? Ha? Ha? Söz mü? Ben yokken de ben varmış gibi yapabilir misin? Ha? Söz mü?
Söz baba.
Rıza babam, senin tahlil sonuçlarını biz takip ederiz. Yani onu düşünecek halin yoktur tabii ama.
Rıza, dikkat et kendine. İlaçlarını aksatma, aklımız sende kalmasın.
Tamam, tamam, tamam. Olur, olur, olur. Siz de habersiz bırakmayın beni, tamam mı?
Merak etme baba, tamam.
Canım.